Yay burcunda bu hafta önümüzdeki günlerde sana desteğini maddi ve manevi şekilde hissettirecek yeni oluşumları işaret edecek. Seni memnun etmek bazen çok kolay. Güneş bir ay boyunca burcunda. Yay burcunda bu hafta gündeme gelen konularınla bir ay boyunca menzilinde taşıyacaksın. Güneş, birinci evin konularını aktive edecek. Kişisel ihtiyaçların, hedeflerin, sağlığın, imkanların, varlığın, isteklerin, taleplerin, kişisel becerilerin aktif olacağın konuların genişliliğini ifade edecek. Yolculuklar, görüşmeler, buluşmalar, iş anlaşmaları, yeni hedefler, kazanımlar gündeminde olacak. Bireysel konularınla ilgili hayallerini gerçekleştirmeye çok yaklaştığını düşünebilirsin. Kendi işini kurmak ve bu duruma göre düzen oluşturmak için sana cesaret verecek. Kafandaki plan tek kişilik değil. Yakın çevrenle bir şeyler yapmayı tasarlıyorsan bu dönem iyi sonuç alabilirsin. Sosyal ortamında aranan kişi olmak, insanlara fikrinle etkilemek, fiziksel olarak aktif olmak bu günlerin getirileri olacak. Zeytin dalı uzatıyorsun. Kendinizi, yeteneklerinizi, arkadaşlıklarınızı sınamaya sokabilirsin. Mars burcunda birinci evini etkin kılacak. Mücadele gezegeni hareketli, ne istediğini, nasıl istediğini, kararlarını, itici gücünü ifade edecek, yaşam biçimin, hedeflerin, kariyer konularını, arkadaş çevreni, aileni, fiziksel aktivitelerini nasıl yöneteceğini işaret edecek. Yay haftalık burç yorumu daha serbest, bağımsız, bireysel çalışmaları aktive edecek. Daha rekabetçi, bencil davranmalara göz yummayan bir yanın da olacak. Bazı kişilerle konuşurken daha cesur olacaksın. Mühendislik, mekanik işler, eğitim gibi alanlarda çalışanlar, eğitim görenler bu evrede şanslı olacaklar. Senden daha bilge, daha olgun kişilerden fikir almak işlerinizi yoluna sokabilir. İyi haftalar.